Evet, yayındayız.
Hemen şöyle birkaç kişi gelsin. Bir selam verelim ardına. Evet, herkes gelmeye başladı galiba yavaştan, değil mi Ceren'ciğim? Evet, Nevel Örgü Butik'ten herkese merhabalar. Biliyorsunuz Nevel Örgü Butik'te tabii ki haftaya güzelliklerle ve yeniliklerle başlıyoruz. Güzel güzel heyecanlarla başlıyoruz. Hafta sonu muhteşem bir çekim yaptık sizlere. Artık örgülerimizin haricinde paylaşımlarımızdaki o atmosferdeki o değişkenlik de bence hepimize böyle ekstra bir heyecan, ekstra bir mutluluk veriyor gibi düşünüyorum. Biz de çok alıştık artık bu ortama. Sanırım sadece mağazada bir fotoğraf çekerek ya da bir Reels çekerek kalmayacak gibi. Sevgili Arzu hocamıza bu konuda çok ama çok teşekkür ediyorum. Burada en büyük destekçimiz kendisi. Bizzat Ceren'le beraber fotoğraflardaki bize vermiş olduğu fotoğraf çekimlerinde ve Reels'lardaki bize vermiş olduğu destek inanılmaz güzel. Kendisiyle olmaktan çok mutluyuz zaten. Ama bu konudaki desteği için de ona buradan kocaman teşekkür ediyorum. Sevgili Nazlıcığım da yine her zamanki gibi muhteşem bir model çalıştı. Ekip olmak bunu gerektirir arkadaşlar. Hangi hocamızın ne yaptığının hiçbir önemi yok. Sonuçta burası Nevel Örgü Butik ailesi. Nevel Örgü Butik ailesini kimler içeriyor? Sevgili personelim Ceren, Merve, Özge, Şamil Bey, sevgili hocalarım Nazlı ve Arzu. Hep beraber biz çok güzel işler yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Nazlı'nın örmüş olduğu bu güzel hırkada fotoğraflarken, o videoları çekerken sevgili Nazlı hocamız aynı Arzu hocamız, özür dilerim, aynı kendi çalışmalarında göstermiş olduğu özen ve desteği için ona buradan çok teşekkür ediyoruz. O yüzden bu kadar güzel paylaşımlar, o yüzden bu kadar güzel örgüler çıkıyor. Örgüler demişken sevgili Filiz ablamı atladım, çok özür dilerim. O bizim zaten demirbaşımız, Nevel Örgü Butik'in olmazsa olmazlarından. Ona da buradan kucak dolusu selamlar olsun tabii ki. Onun da emeği çok fazladır. O yüzden atölyemizden böyle muhteşem örgüler, muhteşem sunumlar ve muhteşem bir hizmet çıkıyor arkadaşlar. Sevgili Mine ablacığım da, sevgili kursiyerlerimin de bana bu konudaki desteği çok fazla. Çünkü üzerimdeki bu güzel muhteşem bohem hırkayı İtalya'da çok ünlü bir markadan kendisi için iki tane rengini almış. Bizim Lenora iplerimiz de çıktıktan sonra arkadaşlar dedi ki Nevriyeciğim inanmıyorum. İtalya'dan dedi ben çok güzel bir model aldım. Böyle hırka, salaş ve bohem bir hırka ve birebir dedi Lenora ile yapılmış. Yani ipin kendisi bu. Bunu getireceğim, özellikle görmenizi istiyorum dedi.
Tabii ki böyle muhteşem bir modele biz de duyarsız kalamazdık. Hepimiz çok sevdik. Sevgili Nazlıcığım da dedi ki ben hemen başlayacağım ve öreceğim. Nazlı aslında bu projeyi bitireli bir ay oldu arkadaşlar. Ama malum çok sıcak bir yaz geçirdik biliyorsunuz. Havaların böyle hafiften böyle bir rüzgarlı artık tam şu aşamaya gelmiş olması gerekiyordu. Çünkü ben sizlerle Ağustos'un böyle Temmuz'un en sıcak zamanlarında bunu paylaşsaydım evet çok beğenirdiniz ama ben oturayım da şunu öreyim demezdiniz. Sadece beğenmekle kalırdı. Bu güzel modeli tabii ki sadece beğenmekle değil hayata geçirmenizi isterdik biz de. O yüzden zamanlamayı böyle hafif bir rüzgar, hafif bir esinti ve sonbahar havasında bunu paylaşalım istedik. Dediğim gibi Nazlı bunu bitireli tamamen bir ay oldu. Bir aydır bu havaları bekliyor bu muhteşem hırka. Çok güzel bir çekimle, çok güzel bir sunumla, çok güzel bir modeli paylaştık. Yine zaten sabah paylaştığımız gibi DM kutusu dolu, WhatsApp'ımız dolu, webten gelen sipariş kutumuz aynı şekilde. Bizlere olan güveniniz, bizlere yapmış olduğumuz bu güzel modellere ilginiz, alakanız için, örmeye değer bulduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir tarz bir parça arkadaşlar. Sizi büyüklüğü ve salaşlığı hiç korkutmasın. Çok keyif alarak öreceksiniz. Açık ve net söylüyorum. Ve gerçekten bu örmüş olduğunuz parçanın fazlasıyla hakkını vereceksiniz. Çünkü bir elbisenin üzerindeki duruşu da fevkalade. Böyle bir kumaş pantolonun üzerindeki duruşu da çok iyi. Bir jeansle, bir şortla yine kombinleyebilecek olduğunuz harika ötesi. Birisi yazmıştı, Hatice Hanım olabilir bilmiyorum. İnanılmaz zamansız, inanılmaz kullanışlı bir parça. Yorumlarda çok hoşuma gitti bu cümle. Gerçekten öyle zamansız, her daim böyle tık alıp çıkmalık gerçekten. Standart sıradan bile giyindiğinizde ama üzerinize şunu aldığınızda gerçekten duruşu bambaşka olan, kendinizi yine size mutlu hissettirecek olan harika bir çalışma. Biz burada ne kullandık arkadaşlar? Tabii ki o çok sevdiğimiz Lenoralarımızı kullandık. Biliyorsunuz ki yumaklarımız 50 gram. Keten bir ip ve viskos bir ip arkadaşlar. Artık örmeyen kalmadı diye tahmin ediyorum. Tüm Türkiye ördü. Bayilerimizin satışları, sizlerin talebi inanılmaz güzel. Artık Türkiye değil, bence Lenora'yı dünya bile tanıyor. Çünkü biliyorsunuz ki bizim bir de yurt dışı sayfamız var. Yurt dışı sayfamızda Nevel Yarn'da da bizim en çok sattığımız gruplar arasında. Orada da muhteşem bir ilgiyle artık birçok yerde Lenora en çok tercih edilen gruplar arasında.
Toplam 13 yumaktan arkadaşlar, yani 350 gramdan. 350 gramdan 46 bedene kadar oversize bir çalışmadır. 46 bedene kadar böyle muhteşem bir hırka çalışabiliyorsunuz. 48 ve 50 beden yapacak olan arkadaşlarımız da 2 beden fazla alacaklar. Yani 15 yumak almaları gerekiyor. Ama ben bu kadar salaş istemiyorum diyorsanız biz kendi müşterilerimiz arasında ve kursiyerlerimiz arasında 48 ve 50 beden giyenleri de denettirdik. Duruşu okey ama ben isterim ki böyle salaş ve böyle tiril tiril bir duruşu olsun. O yüzden 48 ve 50 beden giyecek olan kişileri 2 yumak arttırımını yaptık. 13 yumak aldığınız takdirde arkadaşlar 1430 lira gibi bir ip ücreti ödüyorsunuz ve tüm yapım aşamaları sevgili Nazlı hocamızdan sizlere geliyor. Artık bu rakamlara bir pijama takımı bile alamıyoruz. Bırakın böyle bir üst bir bluz, bir pijama takımı bile alınamazken ve harika ötesi de teknikler öğrenecek olduğumuz çok değişik yapısı var arkadaşlar. Yarın Nazlı Hanım geldiğinde böyle detaylı olarak sizlere anlatacak. Farklı bir açıdan, farklı tekniklerle şu havayı verecek olduğunuz yine teknik anlamında dolu dolu bir çalışma olacağı kesin. Her çalışmamızda olduğu gibi tabii ki.
650 gram değil mi? Ben mi yanlış hesapladım?
650 gram. Evet, özür dilerim. 650 gram arkadaşlar. 13 yumak 650 gram yapıyor. Bugün Nazlı hocamız yok. Biliyorsunuz tatildeydi. Feribotlardaki aksamalardan dolayı, iptallerden dolayı bugün gelemedi. Bir aksilik olmazsa bugün dönecek. Yarın burada olacak. Teknik anlamında böyle detaylı nerede ne kullandık, neler yaptık kısmı ile ilgili üzerinden böyle hafifçe bir geçeriz yine sizlerle beraber. Evet, sorular var mı Ceren'cim? Gelen yorumlar merak ediyorum.
Şapkasız olur mu diye soru geldi.
Tabii ki olabilir. O kısımda da zaten destek oluruz. Sevgili Nazlı sizlere ne yapılması gerektiğiyle ilgili kısımlarında tabii ki destek olur. Hatta şöyle daha şapka şu şekilde dursun istiyorsanız üzerinde oynama yapıp arkaya attırdığınızda daha böyle döküm döküm bir görüntü elde edebilirsiniz. Yani o kadar kullanışlı, o kadar farklı şekilde kombinleyecek olduğunuz bir hırka ki arkadaşlar, bakın şu şekilde atabilirsiniz. Bence araba kullanan bayanların, tesettürlü bayanların inanılmaz bence kurtarıcı bir parçası olacak bu. Dediğim gibi şekilden şekle çok rahat girebilen ve salaşlığıyla çok da güzel kamufle edebilen harika bir hırka oldu kesin.
Ayşe Hanım demiş ki 48 beden için mi 650 gram?
Hayır, 48 beden için 15 yumak arkadaşlar, 750 gram gibi düşünelim. Zaten dediğim gibi web sayfasına, kitler bölümüne tüm detayları girdik. Oradan hem renginizi hem de bedeninizi tercih ettiğinizde kaç yumak alınması gerektiğini otomatik sistem atıyor zaten. Aynı zamanda arkadaşlar biliyorsunuz ki web sayfamızdan yapmış olduğunuz alışverişlerinizde 12 aya kadar tüm kartlara taksit yapabiliyorsunuz. Böyle bir imkanımız da var. Oradan yaptığınızda ekstra sizler için indirimler vesaire gibi durumlarda yansıyabiliyor bazı ürünlere özel. Onu da buradan bildirmek istiyorum. Oradan da siparişlerinizi tamamlayabilirsiniz. Şimdi Lenora'da biliyorsunuz ki ikinci partiye geçiş yaptık ve eksilen renklerimizin hepsi sizler için geldi. Toplam 15 tane muhteşem rengimiz var. Onları da şöyle göstermek istiyorum. Bizim rengimiz arkadaşlar 15 numara. Şöyle göstereceğim. Rengin güzelliği en çok sevilen renklerden bir tanesi zaten. Yine o çok sevdiğiniz kahve. Eminim ki birçok kişi bu kahveden de yapacaktır. Ve ben bu hırkanın tarçında da muhteşem olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü sonbahar da geliyor. Kesinlikle bu güzel hırkayı tarçınla da yapmalısınız. Grimizin güzelliği arkadaşlar. Açık grimizin güzelliği. Keten rengimiz ve tabii ki bej renklerimiz. Gül kurusunda da çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü bu sıradan bir gül kurusu değil arkadaşlar. Beyazımız ve saksımız. Beyazda da çok iyi olacak. Bu arada beyaz bekleyenler arkadaşlar beyazımız geldi. Bilginiz olsun. Yeşil, mercan ve şarap rengimiz ve diğer yeşilimiz. Evet, harika ötesi bu güzel parça için arkadaşlar. Web sayfasına girip ister alım yapın, ister WhatsApp'tan, ister Instagram üzerinden siparişlerinizi oluşturabileceksiniz. Sevgili Nazlı hocamız videolarını, her şeyini çekmişti zaten. Her şey hali hazırda değil mi Ceren? Doğru hatırlıyorum. Çekti. Hemen başlayabileceksiniz. Sadece iplerini almanız yeterli. Dediğim gibi bu güzel, bu muhteşem çalışmayı kaçırmayın.